Mesh Smooth'la delik veya kabartı oluştururken dikkat edeceğiniz bir özelliği göstermek istiyorum. Bunun için sahneye önce bir plane çiziyorum. Perspektif penceresine geçerek bunu Editable Poly'e çeviriyorum. Bunun bir arabanın ön tarafı olduğunu düşünebilirsiniz. Far için delik yeri oluşturacağız. Şu şekilde ön taraf olduğunu düşünelim. Buna Mesh Smooth uyguluyorum. İleriyi göstermesi için. Şu an Editable Poly modundayım ve ardından Mesh Smooth uygulanmış durumda. Şimdi arabanın ön tarafında far için ayrılmış bölüm olduğunu düşünelim. Şurada far yapacağız. Fakat böyle dörtgen bir yüzeye tam bir yuvarlak açamayız. Bunun için yüzeyin nokta sayısını biraz arttırmamız gerekiyor. Örneğin Slice Plane ile şöyle bir kesme işlemi yapabiliriz. Vertex modundayken şurada bir kesme işlemi yapıyorum. Tam ortadan bir daha slice diyorum. Daha sonra bunu dik olarak çeviriyorum. Açık kullanırsak daha rahat çevirebiliriz. Şu anda farın oluşturacağı yer burası. Farın şurada yuvarlak şekilde olmasını istiyorum. Fakat fazladan nokta ihtiyacımız var dedim. Poligon modundayken Alt C tuşlarıyla kesme özelliğine geçebiliriz. Köşelerden kesme yapıyorum. Tam bir yuvarlaklık elde etmek için.
Şimdi bu kısımda yuvarlak bir şekil yapacağım. Eğer arka plana resim koymuş olsaydık daha rahat çalışabilirdik. Alt C ile kesme işlemini yapıyorum. Far için böyle bir delik oluşturduğumu düşünelim. Eğer yanlış bir kesim yaptıysanız ya da benim şekilde olduğu gibi nokta köşede. Bunu biraz daha içe getirmek istiyorum. Bu durumda koordinatı şaşırmaması için lokal koordinatını seçersem o noktanın bulunduğu düzleme. Şu anda X ve Y'yi dikkat ederseniz X ve Y o düzleme paralel duruyor. Örneğin burada da bunu aşağı götürdüğümde bulunduğu düzlemden hiç şaşmamış olacaktır. Evet, yuvarlığa yakın bir şekil elde ettikten sonra o kısımdaki poligonları seçiyorum. Kontrol, kontrol tuşu basılıyken fareyle hepsini seçtim. Delik yapma işlemine geçerken öncelikle yanlış yapılan işlemi göstereyim size. Extrude yaparak bu şekilde dışa doğru değil de önüne eksi koyduğumuzda içe doğru bükülme işlemi yapar. Dikkat ederseniz kenarda yanlış bükülmeden dolayı şurada parlamalar görünüyor ve iç kısımda da bir netlik yok. İptal ediyorum. Bükme işlemine başlamadan önce bir insetle içe doğru bir birim ya da sıfır virgül beş birimlik küçük bir genişleme yapıyoruz. Bunun amacı nedir? Az sonra extrude'u da yaptığımda göreceksiniz. Extrude'u uygularken de yine içe doğru sıfır virgül beşlik ya da bir birimlik bir extrude yapıyorum. Evet, şu anda işlemimiz tamamlandı. Bir de büyük extrude yapıyorum. on birimlik ya da daha fazla içe doğru gidiyor. En sonunda bitirmek için birlik extrude yapıp işlemi bitirdim. Şimdi buraya dikkat edelim. Buradaki yüzeydeki kırılma sayısı veya şu yüzeylerde herhangi bir bozulma yok. Bunun sebebi nedir? Klavyeden F üçte tel çerçeve moduna geçiyorum. Az önce anlattığım mesh smooth olaylarını hatırlarsanız yuvarlamanın yapılacağı yüzeydeki vertex sayısı bizim için önemliydi. Şuraya dikkatli bakarsanız nedir? Burada yuvarlama yapıldı. Yu- yuvarlama işlemi. Düz yüzey geliyor. Burada küçük bir yuvarlama yapılıyor ve içe doğru devam ediyor. Bizim amacımız da tam olarak buydu. Eğer burada vertex eksik olsaydı bu şekilde bir şey elde edemezdik.
Tekrar mesh smooth'lu haline bakalım. Poligonu iptal ediyorum. Yüzey sayısı az olsa da oldukça pürüzsüz bir görünüm elde ettik. Bir far için yeterli. Eğer iteration'da yükseltirsek çok daha pürüzsüz bir far deliği elde etmiş olacağız. Arabanın ön tarafında bir süs kabartması olduğunu düşünelim. Bunun için poligon modundayken Alt C tuşu ile kesme moduna geçiyorum. Ve burada üçgen bir yüzey oluşturuyorum. Bunu bir kabartmaya dönüştüreceğiz. Süs için hazırlanmış bir üçgen kabartma olduğunu düşünelim. Hepsini seçiyorum. Daha sonra Extrude ile yükseklik veriyorum. üç birim yükseklik verdim. Tamam dedim. Şu anda bakarsak kabartma oluştu fakat çok yuvarlatılmış bir kabartma. Daha eğer keskin bir kabartma istiyorsak kontrol Z ile geri alıyorum işlemi. Extrude işleminden önce bir inset yapabiliriz. Ya da küçük bir extrude yapabiliriz. Önce bir inset yapalım. sıfır nokta beşlik inset yaptık. Daha sonra extrude yapıyorum. Bu durumda kabartmayı doğrudan üç birim yapabiliyorum. OK dediğimde kabartma oluştu. Çok da kenarları keskin bir kabartma. Uç kısmında biraz bükülme var. Bunu önlemek için de fazladan buraya birkaç yüzey daha oluşturmamız gerekiyor. Yine Slice Plane'i açarak tepeden görünüm penceresini kullanabiliriz. Şu an lokal eksendeymiş. Vertex modunda kesme yapmamız. Eğer seçili bir alan yoksa Vertex modunda kesme yapıyoruz. Zaten oluşan son durumda şu anda görebiliyoruz. Uç kısımdaki pürüzlülük gitmiş durumda. Yaptığımız yaklaştırma işlemine göre şu şekilde ayrıntıyı da görebiliyoruz. Slice'a basarak işlemi bitiriyoruz.